Ergün Diler. Yeni sayfa. Taraflı tarafsız herkesin gündemi ekonomi. Marketlerdeki fiyatlar, asgari ücretliye, memur ve işçi emeklisine yapılan zamlar, enflasyon, faiz, dövize bağlı T L mevduatı, sanayicinin artan maliyeti, ithalat ihracat. Doğal olarak ekonomiden başka gizli açık manşet yok. Muhalifleri dinleyince, izleyince, takip edince genelde enflasyonla mücadelede başarılı olunamayacağı belirtilmekte. Hatta faiz enflasyon dengesinin Erdoğan tarafından bozulduğunu söylemekteler. AK Parti'nin iktidara geldiği ilk yıllarındaki ekonomik politikaların başarılı olduğu ve iktidarın süresini bunun uzattığını vurgulayan da çok. Temel motif yüksek faiz, düşük kur. Sistem üç aşağı beş yukarı bu. Kaldı ki AK Parti iktidarının ilk yıllarında bu gerçekleşmişti. Ekonomi üzerinde de iki ekol karşımıza çıkmakta. Pek çok aklı başında insan eleştiriyor ya da destek oluyor. Time'ın son sayısında bile Türkiye'nin ekonomik olarak iki bin yirmi ikide zorlanacağı ilan edildi. Gerçekten böyle mi acaba? Daha önce de sorduğum soru hala canlı. AK Parti iktidara geldiği günlerdeki ekonomi politikalarını uygulayabilecekken bundan uzak duruyor. Neden? Hangi iktidar kendi ayağına sıkar? Bu sorulara verilen çok doyurucu cevap yok. Başkan Erdoğan, başbakan olduğu yıllardaki politikalara döner ve önümüzdeki seçimleri alırdı. Ancak bunu yapmıyor, başka bir frekans tercih ediyordu. Neden? Bunun cevabı iki bin on üçten sonra dünyayı kasıp kavuran fırtınada. Genel olarak olaylara kişiler üzerinden bakıyoruz. Severiz bu yaklaşımı. Olayların arkasına sarkıp asıl mücadeleyi görmek biraz zor olduğu için pek işimize gelmez. Biraz geri gidelim. yedi Şubat operasyonu vardı. MİTçiler alınacaktı. Daha sonra büyük kırılmanın yaşandığı on yedi yirmi beş Aralık operasyonları geldi. Biz bütün olaylarda yaptığımız gibi burada da kişiler üzerinden gittik. Oysa durum farklıydı. Türkiye son yıllarda hariciyede, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ve MİT'te değişim yaşıyordu. Eski alışkanlıkla devlet vatandaşını izlerdi. Devlet kendisine kasteden yabancı güçlerle mücadeleyi kısır tutardı. Bu kavram değişince olaylar, operasyonlar, suikastlar, kalkışmalar hepsi peş peşe geldi. Öyle bir akıl tutulması vardı ki her şeyi laiklik karşıtı odak üzerinden okuyorduk. Komikti ancak böyleydi bu. Atatürk'ün adını kullanarak devlet zımparalanıyordu. Görmüyorduk. Hala görmeyen çok. Koca Türk devleti ideolojilere bakıyor, orada zararlı insan avı gerçekleşiyordu. Oysa yabancı servisler o ideolojik elbiseyi giyerek sonuç alabiliyordu. Bunun işe yaramadığı son döneme kadar anlaşılmadı. Dikkat ederseniz her operasyondan sonra devlet bir adım attı. Her kurumda format değişikliğine gidildi. Sadece Başkan Erdoğan değil, Savunma Bakanı Hulusi Akar da, MİT Müsteşarı Hakan Fidan da hep hedef oldu.
Kurumların bakış açısı değişiyordu. Kendi insanına odaklanan devletten, etrafına bakan devlet anlayışına geçiliyordu. Bu operasyonlarla, parayla, darbelerle ülkenin kontrolünü sağlayan yapıları rahatsız ediyordu. Saldırılar bu nedenle geliyordu. Türkiye'nin tamamını kapsamasa da gezi eylemleri ilk ciddi kitlesel sınavdı. Gariptir, en etkili yayını o zaman C N N International yapıyordu. iki bin on altıda başkan olan Trump da C N N'le devamlı savaştaydı. Hatta A B D Başkanı Trump, Fox News, A B D'de C N N'den çok daha önemli ama A B D dışında C N N International hala önemli bir yalan haber kaynağı ve ulusumuzu dünyaya çok kötü temsil ediyor diyordu. Aynı yıl Trump, tarihin akışını nasıl değiştirdiği ileride anlaşılacak olan Brexit için İngiltere, Avrupa Birliği'nden ayrılmakla çok zekice bir karar verdi yorumunu yapıyordu. Eski Başbakan Tony Blair de Trump'ın damadına başkan, İngiliz istihbaratı tarafından takip ediliyor, aman dikkat diyerek mesajı Beyaz Saray'a iletiyordu. Türkiye'de aynı yıl peşinden koştuğu Avrupa'ya veda ediyordu. Londra ile Ankara ellerini birleştiriyordu. on beş Temmuz'a kadar giden yol açılıyordu. Devlet hem bir adım atıyor hem de format değişerek ilerliyordu. İşte yapılan bütün hamlelerin yerli yerine oturması ve yaşaması için asıl yapılması gereken hazine ve maliyeydi. Elbette görev yapan herkes değerliydi ve bildiğini yapıyordu. Ancak görünen o ki bir başka ses eski politikaların derhal terk edilmesi gerektiğini fısıldıyordu. Biz bunu Başkan Erdoğan'ın faiz konusundaki tavrıyla görüyorduk. Bir talimatla faiz yukarı doğru çıkabilecekken yapılmıyordu ve faizdeki ısrar sürerken Körfez Türkiye'ye yaklaşıyordu. Bunların tümü küresel savaşın omurgasından gözümüze çarpanlardı. Türkiye parasını kontrol etmeye çalışan bir ülke olarak yola devam etmek istiyor ama küresel sermaye aralıksız sıkıştırıyordu. Türkiye elbette yalnız değildi ancak mücadele çok sancılıydı. Bütün kurumlarını yeni formatta tanıştıran devlet aklı şimdi bunu parada yapmak istiyordu. Yaşanılan sancının nedeni buydu. Herkes her adımı geçmişten örneklerle açıklıyordu. Eksikti. Çünkü hem dünyada hem de Türkiye'de yeni bir sayfa açılmıştı, ıskalanan buydu.